<laughs> Şuna bakın şuna. Şu anda resmen eti kestiğini hissedebiliyorum. Titreşimlerini hissediyorum. Kırt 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 kırt. Bu arılardan üç tanesi soktuğunda insanı öldürür falan diyorlar. Yok öyle bir şey. Bunlar da şehir efsanesi. Ama beni çok soktu. Şiddetli ağrı verir. İşte bu artık makronun dibi. Artık elimde besliyorum yani, daha ötesi yok. Oho. Arkası parmağıma değiyor şu anda. Ama bakın. Buraya geldim. Piknik yapanlar bol bol bu arılarla karşılaşıyorlar. Ve öldürüyorlar. Ha, oysa bu arıların panikliyorlar resmen bu arıları görünce. Hiç paniklemeye gerek yok. Çünkü bu arıların insanla işi yok. Bu arı hatta bizim bıraktığımız çer çöp ne varsa onların temizlenmesinde büyük rol oynuyorlar. Bakın bu et parçası eğer bu burada düşseydi, kalsaydı bu arılar bunu bulacaklardı ve temizleyecekti. Ey yavrum ey be.
Şey gibi.
Yani kesinlikle bu arıları öldürmeyin. Bakın bu arıların elimde şu anda. Hiç elimle işi yok. Elimle hiç işi yok. Tamamen kopardı. Kopardı. Oha, iyi bir parça kopardı ha. <laughs> Gidiyor. Hadi git güle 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 güle. Çok çok enteresan bir şey. Eti bırakmıştım. Geldi. Elime geldi. En son bıraktığımda elimdeydi ya. Yine geldi elime. Elimde oysa hiçbir şey yoktu. <laughs> Elime kondu, ben de tekrar aldım, yine geldi. Elimde beslenmeye alıştı. Harikasın kız sen. Harikasın lan sen. Aferin, aferin. <laughs> Sevelim biraz. Sevelim biraz, sevelim. Bakın görüyor musunuz? Hani bunun neyi var ya, bunu niye öldürüyorsun? Bak. Hiç insanla işi yok. Seviyorum ya resmen. Üç tanesi sokarsa insan öldürüyor falan diye yazmışlar yorumlarda. Sokmaz. Üç tanesi falan kesinlikle sokmaz. Çünkü bunların insanla işi yok. Etçil arılar bunlar. Şunun güzelliğine bak ya, oryantal bu. Doğu oryantal arı diye geçiyor. Bunlarla ilgili araştırma yaptım ben. Güneş ışığını, güneş ışığını enerjiye çeviriyor. Böyle bir özelliği varmış bu. Bilim insanları bunun üzerinde çalışıyorlar. Bunların işte çok sıcak günlerde bile aktif oluşlarından yola çıkarak araştırma yapıyorlar ve bunların güneş enerjisini kullandıkları ortaya çıkıyor. Alıştı bana. <laughs> Elimizde eşek arısı biz. O kopardı. Kopardı. Aslanım benim be. Kopardığı parçaya bak. Hayda. <laughs> Ve bir iki tur atıyor, öyle gidiyor. Evet, bu sefer farklı mı aynı arı mı bilmiyorum. Dizime koydum. Vay be, şu güzelliğe bakın.
Ani hareketlerden inanılır gibi değil ya. Bakın kafasının üstündeki üç tane tepe gözüne de kadar çıkıyor olması lazım. Şu anda tam tepesinden bakıyoruz. Bakın gözleri, petek gözleri yukarısında görüyor. Ve iki petek gözün arasında sanırım üç tane. Kopardı, kopardı. Vay, gitti yine. Harika bir şey, harika. Çıtırtılarını duyuyorum. Bakın parmağım da et normalde. Ama bu hangi eti yiyeceğini çok iyi biliyor. Harika bir şey bak.
Koparıyor, koparıyor, az kaldı. Hadi, hadi. Hoppa. <laughs> Kop Vay de kopardı, kopardı. <laughs> Süper. <laughs> Ya harika bir şey bu ya. Alıştı bana. Şimdi kesmeye bak vallahi nasıl kesiyor. Eti deriden daha iyi kesiyor. Deri de vermiştim daha önce ben. Of. Yani şunu göstermek istiyorum. Bu yorumları falan ben okudum. Kesinlikle korkmayın arkadaşlar. İnsanlarla hiçbir canlının işi yok. Bakın elimde, elimde. Hatta şimdi ağzıma falan alacağım. Ağzımda tutacağım. Şöyle komik kaçacak. O yüzden yapmıyorum. Yani nerede olursa olsun bu arı kesinlikle ağzınızın içinden gelir. Yine gider bunu yer. Size hiçbir şey yapmaz. Evet, kopardı. Ben de bu koparma anlarına bayılıyorum. <laughs> Gidiyor. <laughs> Süper ya. Hey yavrum ya. Oh. Oh. O da kopardı.
<laughs> Bitirmişler vallahi hep. Ah düşürdüm. Artık hava kararmak üzere ve hepsi birden hücum ettiler. Ne varsa götürmek istiyorlar. Şu anda dört tane konmuş, iki tane de aktif. Çevrede beş oldu ve altı oldu. Tam bir doğayı temizleme canavarları bunlar. Acayip yararlı. Oğlum gel, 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 gel.
Neye gelsin hiçbir şey.
Gel, gelme, gelme.
Neye gelsin kuzucuğum?
Dört tane büyük taş. Oralarda var bak. Öteki yerlerde de var. Çantanın oradakiler de olur.
Hmm, canım.
Peçete verin, sabun verin bana. Ya da gelince elimi yıkarım. Abi bu Deniz gel.
Hmm. Daha çıyan videosunu yayınlamadım. Unuttum onu.
Deniz çıyanı.
Arılardan alabileceğim mi lan? Git al hadi. Vallahi aldı kokuyu. Bakayım arılar bir şey yapacak mı? Şimdi bir test daha olmak üzere. Doğal test. Köpek etin kokusunu aldı ve arılara doğru yaklaşıyor. Bakalım arıların tepkisi ne olacak?
Evet, köpek gördü arıları, durdu. Ah onu şu anda korkma korkma korkma. Korkma, bak işine. Arılardan enteresan. Arıları gördü ve döndü. Hadi oğlum, hadi kızım. Kız mı? Kıza benziyor. Hadi kızım, al bakalım eti. Bak orada et var. Al hadi, onlar çok yedi. Al eti. Al eti. Evet, evet, evet. Köpek, köpeği e, kaçırdılar. Köpek alamıyor arılardan. Arılardan alamadı. Çok ilginç. Bir sağdan geldi, yaklaştı. Bu kameraya geçmedi. Sonra ters taraftan girin, yine geldi. Yine geldi, dur bakalım. Evet, ayağınla, ayağınla kopardı, korkuttu. Ve aldı. <laughs> Harika oldu ya, doğal reis. Şu anda kamerada ayağı gözüküyor.